Şu anda ultra zenginler arasında garip ve güçlü bir saplantı hakim. Acilen dünyanın sonuna hazırlanıyorlar. Bu hikayenin birçok yönü var ancak en çarpıcı olanı şu. Milyarderler onları akla gelebilecek her türlü kıyamet senaryosundan korumak için tasarlanmış ultra lüks, yüksek teknolojili kaleler inşa ediyorlar. Ancak toprağın üzerinde yükselen eski dünya kalelerinin aksine bu modern kutsal alanlar toprağın altına gömülü, derin yer altına ve bunlar geleneksel anlamda sığınaklar değil, küçük odalar veya bodrumlar değil. Burada bahsettiğimiz şey milyonlarca, bazen yüz milyonlarca dolar değerinde özel yeraltı şehirleri, sadece kendileri ve sevdikleri için tasarlanmış geniş arazilerin altına inşa edilmiş minyatür dünyalar. Ve hayır, bu sadece birkaç eksantrik milyarderin peşinden koştuğu uç bir fikir değil. Bu sessizce patlayan bir sektör haline geldi. Önümüzdeki on yılda katlanarak büyümesi öngörülen bir sektör. Yani soru açık, onlar bizim bilmediğimiz neyi biliyorlar? Her şey, Meta C E O'su Mark Zuckerberg'in Hawaii'de devasa bir arazi satın alıp Coral Reefs olarak bilinen iki yüz yetmiş milyon dolarlık bir kompleksin inşasına başlamasıyla kamuoyunun dikkatini çekmeye başladı. Çeyrek milyar dolar. Mülk beş virgül beş milyon metrekarelik bir alanı kaplıyor, iki metre yüksekliğinde duvarlarla çevrili, yüzlerce yerel işçi çalıştırıyor ve A T V'li güvenlik ekipleri tarafından devriye geziliyor. Ama en önemli kısmı yer altında. Yüzeyin altında beş yüz metrekarelik bir kıyamet sığınağı var. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde tam özellikleri bilinmiyor. Sızdırılanlar, nükleer bir patlamaya dayanacak kadar kalın duvarlar, bağımsız enerji sistemleri ve kendi gıda tedarikini öneriyor. Zuckerberg, çöküşe hazırlanan ultra zengin kişilerin uzun listesindeki isimlerden sadece biri. Bill Gates'in her mülkünün altında özel sığınakları olduğuna yaygın olarak inanılıyor. Elon Musk, Kanye West, Kim Kardashian, Shaquille O'Neal ve hatta Tom Cruise'un hepsinin güvenli odalar veya tam ölçekli sığınaklar inşa ettiği söyleniyor. PayPal kurucusu Peter Thiel, iki bin yirmi ikide Yeni Zelanda'nın Ücra Dağları'nda benzer bir kompleks inşa etmeye çalıştı. Yetkililer başvurusunu reddetse de, raporlar ultra zenginlerin çoğunun hala Yeni Zelanda ve Alaska'yı basit bir nedenden dolayı tercih ettiğini gösteriyor. Eğer cehennem koparsa, nükleer savaş, kimyasal felaket, küresel huzursuzluk, bu düşük nüfuslu bölgeler en son vurulacak yerler olacak. Ancak iş burada bitmiyor.
A B D'nin Arkansas eyaletinde eski bir nükleer füze silosu bir milyon dolarlık bir hayatta kalma sığınağına dönüştürüldü. Avrupa genelinde Alplerdeki terk edilmiş kömür madenleri ve yeraltı tünelleri sessizce güvenli limanlara dönüştürülüyor. Ve bu barınaklar hayal edebileceğiniz hiçbir şeye benzemiyor. Bunlar bildiğiniz sığınaklar değil, gri beton kutular değiller. Arka bahçede saklı soğuk çelik konteynerler değiller. Bunlar yeraltı tatil köyleri, lüks, teknoloji ve kendi kendine yeterlilik açısından beş yıldızlı otelleri geride bırakan yapılar. Güneş ışığını simüle eden L E D sistemlerinden, yıl boyunca taze sebzeler üreten hidroponik çiftliklerden ve balıkları yer altına yetiştiren akvaponik sistemlerden bahsediyoruz. Bazı barınaklar arasında sıcaklık kontrollü yüzme havuzları, yapay şelaleler, bowling salonları, sinema salonları, spalar, tam donanımlı spor salonları ve hatta yoga stüdyoları bulunur. Bunlar yüzeyin altında mikro uluslardır. Yukarıdaki dünyadan tamamen kopuklardır. Her biri otonom su filtrasyonu, bağımsız enerji şebekeleri, kimyasal ve radyolojik filtrasyon sistemleri ve onlarca yıllık gıda rezervleri içeriyor. Bazıları sadece bir nesli değil, birkaç nesli desteklemek için inşa edilmiş. Metrelerce toprağın altına gömülmüş olmalarına rağmen bu tesislerde tam internet bağlantısı, uydu iletişim sistemleri ve V R donanımlı eğlence odaları bulunuyor. Ve sığınak yorgunluğu baş gösterirse, bazılarında sakinlerin ruh sağlığını korumak için yapay gökyüzünün altında yeraltı bahçeleri bile var. Evet, gerçekten bu hayatta kalma değil. Bu seçkinlerin korunması. Ama aynı zamanda daha tehlikeli bir şey. Ultra zenginler ile geri kalanımız arasındaki uçurumun ne kadar büyük hale geldiğinin bir hatırlatıcısı. Bu lüks sığınakların çoğunun inşa maliyeti on beş ila yirmi milyon dolar arasında. Bazıları yüz milyon doları aşıyor. Ve bu alana daha fazla şirket girerken ikisi sektöre öncülük ediyor. Bunlardan biri C E O Al Corbin'in yönettiği Safe, Stratejik Zırhlı ve Güçlendirilmiş Ortamlar adlı şirket. Ona göre dünya çöktüğünde ortadan kaybolmak isteyen aşırı zenginlerin başvurduğu şirket artık onlar. Müşterilerinden biri, kimliği gizli tutulan güçlü bir iş adamı, bir isyan veya saldırı sırasında kendi ailesinin bile bulunmasını istemeyecek kadar güvenli bir kıyamet kalesi talep etti. Peki ne inşa ettiler? Bir kilometre karelik bir arazide devasa bir kale. Duvarlar bir buçuk kilometre öteden gelen bir nükleer patlamaya dayanacak kadar güçlü. Bu yeterli değildi. Bu yüzden mülkün etrafına on metre derinliğinde bir hendek kazdılar ve suyla doldurdular. Yine de yeterli değildi. Daha sonra hendeğin yüzeyinde yüzen sudan daha hafif yanıcı bir kimyasal döktüler. Bu şekilde saldırganlar alev duvarlarıyla karşılaşacaktı. Sonra uçakları gökyüzünden düşürmek için tasarlanmış su topları geldi.
Ve eğer bu işe yaramazsa, yüz yirmi kilometre saat hızla giden bir kamyonu durduracak kadar güçlü bariyerler eklediler. Ve dış kapıları aşan herkesi tuzağa düşürmek için gaz dolu tüneller. İş bununla bitmiyor. Bu mülk, hepsi yeraltı tünelleriyle birbirine bağlı birden fazla sığınak içeriyor. Birinin güvenliği ihlal edilirse sahibi diğerine geçebilir. Bu paranoya değil, taktiksel bir savaş. Bazı şirketler bunu daha da ileri götürdü. Paylaşımlı barınaklar satıyorlar. Evet, kıyamet zaman paylaşımları gibi. Erişim için yüz binlerce dolar ödüyorsunuz, hayatta kalmak için V I P bileti gibi. Bir felaket durumunda ailenizle birlikte gelip giriş kazanıyorsunuz, tıpkı lüks bir tesise giriş yapmak gibi. Ancak bu tesis dünyanın sonu için inşa edilmiş. Ama şu soru akla geliyor. Neden şimdi? Neden bu düzeyde hazırlık? Elbette bunların bir kısmı popüler kültür tarafından körükleniyor. Kıyamet filmleri, kıyamet belgeselleri, distopik kurgu. Ultra zenginler de bunları izliyor ve bizden farklı olarak bu korkuları doğrultusunda hareket edebiliyorlar. Hipotetik felaketlere gerçek yaşam çözümleri inşa etmek için zamanları, paraları ve erişimleri var. Ancak bu sadece milyarderlerin bir tuhaflığı değil. Çöküşe hazırlanma fikri aslında bin dokuz yüz seksenlerde ana akıma girdi. Soğuk savaş kaygısının en yüksek olduğu dönemdi, nükleer savaş olasılığı korkutucu derecede yakın hissediliyordu. Bir hareket doğdu, hazırlık, hayatta kalma. Sıradan insanlar sadece milyonerler değil, sığınaklar inşa etmeye, yiyecek depolamaya, silah toplamaya ve kendilerine vahşi doğada hayatta kalmayı öğretmeye başladılar her ihtimale karşı. Bu hala var. Günümüzde hazırlıkçılar her yerdeler. Yerel, ulusal, hatta küresel. Deprem ve sel gibi kısa vadeli felaketleri ve iç karışıklık veya küresel salgınlar gibi uzun vadeli kesintileri öngörüyorlar. Kendi barınaklarını inşa ediyorlar. İlk yardım öğreniyorlar. Kaçış yollarını haritalıyorlar ve kendilerini elektrik, gaz veya hükümet olmadan yaşamaya eğitiyorlar. Ve dürüst olmak gerekirse, temel ilk yardım bilmek, acil durum planına sahip olmak veya birkaç kutu yiyeceği depoda tutmak çılgınlık değil. Akıllıca. Özellikle toplumların ne kadar kolay unuttuğunu düşündüğünüzde. İkinci Dünya Savaşı'nın dehşetinden uzaklaştıkça, riskli politik davranışlara olan toleransımız artıyor. Bazen Üçüncü bir Dünya Savaşı o kadar da olası görünmüyor. Ancak tehlike şu: nükleer risk veya iklim çöküşü gibi meşru bir endişe paranoyaya dönüşebilir. Ve oradan da komplo teorisine ve bazı hayatta kalmacılar arasındaki komplo teorileri Çılgınca, bazıları zombi ayaklanmalarına inanıyor, diğerleri hükümetin onları laboratuvarlarda yarattığını düşünüyor. Bazıları ise uzaylı istilasına veya piramitlerin yıldızlar arası mimarlar tarafından inşa edildiğine inanıyor. Birçokları için hazırlık sadece hazırlık değil, bir kimliğe dönüşüyor, bir inanç sistemi ve bazı durumlarda daha aşırı ideolojilere açılan bir kapı. Bu bir sorun ama bir tane daha var. Milyarder sığınaklarını sıradan insanların acil durum kitleriyle birleştirmek, bu bir hata. Aynı şey değiller. Ortalama bir kişi hazırlık için birkaç yüz dolar harcadığında genellikle bir felaketin olasılığını abartıyor demektir. Peki ya milyarderler? Onlar için bir sığınağa yirmi milyon dolar harcamak, bir yangın söndürücüye beş dolar harcamak gibidir. Mantıksız değildir. İstatistiksel olarak ucuz bir sigortadır. Filozofların Pascal'ın bahsi dediği şeyin özü budur. Eğer dünya sona ererse ve siz hazırlık yapmazsanız her şeyinizi kaybedersiniz. Eğer dünya sona ermezse ve siz yine de hazırlık yaparsanız sadece biraz para kaybetmiş olursunuz. Ama servetiniz çok büyükse bu para kayda bile geçmez. yüz milyar dolarınız olsaydı ailenizi yüzde birlik bir yok olma ihtimalinden kurtarmak için yirmi milyon dolar harcar mıydınız? Elbette harcardınız. Bu paranoya değil, matematik. Ancak daha da endişe verici olan şey, aşırı zenginlerin başka bir şeyi fark ediyor olması. Daha büyük bir şey. Zengin ve fakir arasındaki uçurum modern tarihin hiç görmediği bir ölçekte genişliyor. Olaylara biraz daha perspektiften bakalım. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en zengin üç kişi, Elon Musk, Jeff Bezos ve Mark Zuckerberg, Amerikan nüfusunun en alttaki yüzde elliğinden daha fazla servete sahip. Bu yüz altmış beş milyondan fazla insan demek ve bu fark azalmıyor, büyüyor. iki bin on dokuzda ülkenin yarısına denk gelmesi için en zengin beş milyarderin servetini toplamanız gerekiyordu. iki bin on yedide altı milyarder gerekiyordu. Bu böyle devam ederse bir kişi yakında iki yüz veya hatta üç yüz milyon Amerikalının toplamından daha fazla servete sahip olabilir. Ve bu sadece A B D ile ilgili değil, tüm dünyada aynı kalıp tekrarlanıyor. Zenginler katlanarak zenginleşirken fakirler daha da fakirleşiyor ve tarih bize tekrar tekrar bu kadar gücün bu kadar az sayıda insan tarafından elinde tutulması durumunda neler olacağını anlatıyor. Kan dökülüyor, sivil huzursuzluk, ayaklanmalar, devrimler. Bunlar bilim kurgu değil, geçmişimizin yankıları. Ve eşitsizlik kaynama noktasına ulaştığında genellikle şiddet de gelir. Belki de bu sığınaklar bu yüzden inşa ediliyor. Belki de milyarderler çoğumuzun henüz kabul etmeye hazır olmadığı bir şeyi hissediyor.
Birçok açıdan günümüzün ultra zenginleri sığınak inşa etmiyorlar, kaleler inşa ediyorlar. Tıpkı yüzyıllar önce Ortaçağ lordlarının ve krallarının yaptığı gibi. Ancak karşılaştırmanın bittiği yer burası. Evet, feodal soylular kendilerini baskınlardan ve isyanlardan korumak için yüksek duvarlar ve derin hendekler inşa ettiler. Ancak bu kaleler aynı zamanda ulusal bir amaca da hizmet ediyordu. Yakınlardaki kasabaları koruyorlardı, kraliyet ordularını güçlendiriyorlardı, bir ülkenin savunma stratejisinin bir parçasıydılar. Günümüzün milyarder sığınakları, bunlar sahiplerinden başka kimseye hizmet etmiyor. Bir ulusu korumak için inşa edilmediler. Topluluklarla paylaşılmadılar. Kendi kendine yeten, kendi kendine yeten ve kendi kendine hizmet eden yapılardır. Kısacası bunlar tam bir izolasyonun sembolleridir. Zenginliğin etrafında bir duvar, ayrıcalıkların kasası. Ve işte trajik ironi. Bu sığınaklar çalışsa bile bir nükleer patlamadan, bir iç savaştan veya bir iklim çöküşünden sağ çıksalar bile sonra ne olacak? İlaç, malzeme ve yedek parçaya ihtiyaç duymadan ne kadar süre yer altında yaşayabilirsiniz? Kültür, toplum, bağlantı olmadan ne kadar dayanabilirsiniz? Biz sosyal yaratıklarız. İnsanın hayatta kalması sadece kalori ve temiz hava ile ilgili değildir. Anlamla ilgilidir. Dil, sanat, çeşitlilik, kahkaha, öğrenme. Bir sığınağın içinde nasıl bir gelecek inşa edilebilir ki? Bazı milyarderler paranın gücünü kaybetmesi durumunda koruma için özel milisler kiralıyor. Bazıları uygarlık çökse bile sadakat sözü vererek kıyamet sonrası güvenlik şirketleriyle sözleşmeler imzalıyor. Ama hepimiz bunun nasıl olduğunu biliyoruz. Dünya yandığında para kağıt olur. O zaman neden birileri onları korumaya